Keşke böyle olmasaydı. Son kez sıkı sıkı sarılabilseydim sana. Özür dilerim Kanat. Çok özür dilerim. O gün de elimde böyle bir pamuk şeker vardı. Küçücük çocuğum. Hiç unutmuyorum hatta. Haziran ayıydı. Karnemi almıştım o gün. Babam bütün gün beni gezdirip parka götürmüştü. O kadar çok mutluydum ki. Babam sen git oyna. Ben geleceğim dedi. Ben de koştur koştur gittim oynamaya. Bekledim. Şimdi dönüp bakıyorum. Sanki yıllar geçmiş ben babamı beklerken.
Sonra ne oldu? Yani babana.
Gelmedi. Ben her yerde onu aradım. Her yere baktım, babamı aradım. Bulamadım. O kadar, o kadar çok korkmuştum ki. Elimde böyle pamuk şeker. O gün sondu işte. O gün benim babamı görüşüm sondu. Babamın elini son tutuşummuş. Bir daha ben hiç öğrenemedim nerede olduğunu. Geçen aya kadar. O gün benim çocukluğumun son günüymüş. O gün ben son kez pamuk şekerimi yiyip büyüdüm işte. Kalbim kırıldı. Ve büyüdüm. Bir daha hiç çocuk olmadan.
Kusura bakma, ben öyle sıktım seni de böyle konuşarak, ben böyle birden görünce aklıma geldi. Ben bunları bir tek sana anlattım biliyor musun? Kimseye anlatmadım.
İşte bu yüzden kendimi değerli hissettim. Seni asla hayal kırıklığına uğratmayacağım.
Söz mü?
Söz veriyorum.
Kanat. Kanat.
Efendim Melisa.
Yine daldım bir yerlere. Ne oldu? Ne konuştunuz Ekim'le diyorum.
Önemli bir şey değil. Boş ver. Alo. Sağ ol abi. Paranın hesabını yolladım. Tamam. Dediğimiz saatte görüşürüz.
Hadi çocuklar yavaştan hazırlanın. Geliyoruz.